Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte bu kitap serisinin son videosu olan branş denemeleri, e, çıkmış sorular ve genel denemelerle ilgili videolar çekeceğim. Ben hangi branş denemelerini kullanıyorum, hangi çıkmış soruları kullanıyorum ve e, hangi denemeleri satın aldım, hangilerini kullanıyorum detaylı bir şekilde sizlerle e, anlatacağım. Öncelikle isterseniz branş denemelerinden başlayalım. Önce tarihin pusulasıyla başlayalım. Tarihin pusulasının soru bankasını biliyorsunuz çözüyordum ben. Soru bankasını e, bitirmeme zaten çok az kaldı. Videoda bahsetmiştim. O soru bankasından memnun kaldığım için yine Doğru Tercih Yayınlarından İsmail Adıgüzel'in Tarihin Pusulası'nın e, branş denemesini satın aldım. Bu branş denemesine henüz daha başlamadım. E, önce elimde bitirmem gereken branş denemeleri var. E, fakat tabii ki içerisini inceledim her zamanki gibi. E, içerisini incelediğimde yine soru bankasında gözlemlediğim çok güzel bir özellik olan e, çok detaylı çözümlerinin olması e, iyiydi. İçerisinde yirmi tane tarih denemesi var ve fiyatı öyle aşırı pahalı bir e, deneme değildi. Bu branş denemelerinin çoğunu istemkitap nokta com'dan satın aldım. Birazcık geç geldi ama e, fiyatları diğerlerine göre bence uygundu. Oldukça uygundu ben aldığım zaman. Biraz oluyor bunları alalım. Bununla başlamadım ama önce elimde işte benim hocamları bitirdikten sonra bununla devam edeceğim. Yine e, Tarihin Pusulası'nın soru bankasına, e, soru bankası ayarında bir soru bankasıydı. İstem Kitap'ta e, güncel fiyatı on iki doksan gördüğünüz gibi. E, on iki doksan, on iki lira doksan kuruş ve yüzde kırk beş indirim varmış. Onları beğendiğim için yine e, Doğru Tercih Yayınlarından Türkçe e, denemesi, branş denemesi aldım. Türkçe'de branş denemesi çözmek istiyorum ben. Hani e, hızlanmak açısından e, yirmi tane deneme var içerisinde ve yine bunun da e, detaylı bir şekilde açıklamaları yapılmış. E, güzel bir branş denemesi olduğunu düşünüyorum. Henüz buna daha başlamadım. E, bunun fiyatına da bakalım isterseniz. Güncel fiyatı on dört lira yetmiş kuruş şu an İslam Kitap Evi'nde. Şöyle gösterelim. Şu. E, hemen hemen yani bu branş denemeleri hemen hemen on iki on üç T L ile işte on yedi on sekiz T L araları değişiyor. E, Doğru Tercih Yayınlarının. Ve e, son olarak da yine Doğru Tercih Yayınlarından vatandaşlık e, branş denemesini satın aldım. Bu branş denemesinin içerisindeki özellikle güncelleri şu an bitirdim. Not aldım güncellere. E, güncel olan kısımları. Bunları da sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağım zaten. Böyle önemli gördüğüm yerleri. Bayağı e, güzel sorular vardı içerisinde. Vatandaşlık bilgisini henüz tamamlamadığım için bunda branş denemesine geçmedim ama biliyorsunuz ki bu kamp süresinde ben zaten vatandaşlık çalışıyorum. E, dolayısıyla bittiği zaman da bu e, branş denemesine de başlayacağım. Güncel olarak gayet iyiydi. E, yine bunun da fiyatına bakalım. Ali Koç Hoca sanırım e, hani tanı-, tanınan da birisi. on dört T L on kuruşmuş. Şu anda güncel fiyatı. Bunun soru bankası da var, konu anlatımı da var sanırım ama e, ben branş denemesini tercih ettim. E, bu şekilde Doğru Tercih Yayınlarından üç tane yayın almış oldum. Diğerlerini almadım şu anda. E, onun dışında şimdi benim hocama geçelim. Benim hocamdan neler var?
E, benim hocamı şu şekilde set halinde satın aldım. Coğrafyası, tarihi, e, işte matematiği, e, vatandaşlık şöyle alalım. Mat- Türkçe, matematik. Bunları sonra geçelim. Önce şunları anlatalım. Vatandaşlıkla başlayalım. E, bu vatandaşlık denemesi yine Esra Özkan Karaoğlu hocamızın vatandaşlık denemesi. E, yirmi iki yirmi ikili deneme seti var. E, biliyorsunuz ki şu anda vatandaşlık kampındayım ve dolayısıyla dersi bitirmediğim için henüz branş denemesine geçmedim. E, fakat hocanın soru bankasından oldukça memnun kaldığım için yine bunları da set halinde satın almak istedim. E, bunun şu an güncel fiyatı tam olarak on T L. İslam kitaptan bakabilirsiniz. Şöyle gösterelim. on T L şu anda. E, yine bununla birlikte tarih aldım. Tarihte yine Ramazan Hoca'yı zaten biliyorsunuz. Ondan takip ettim, bitirdim. E, onun soru bankasında bitirdim. Ve şimdi e, branş denemesinden e, gidiyorum zaten, çözmeye başladım. E, her gün biliyorsunuz hedeflerimizde branş denemesi çözme hedefi vardı. Bundan da her gün en az bir tane soru bankası, e, bir tane branş denemesi çözüyorum. E, bunun da şu anda güncel fiyatı on iki T L altmış beş kuruş. Şöyle gösterelim. Yine e, Bayram Meral hocamızdan coğrafya e, branş denemesi. Coğrafya branş denemesinde yine e, Bayram Hoca'dan gene memnun kaldığım için dediğim gibi tekrarlamayayım aynı şeyleri. E, yine ondan satın aldım. Bunun da güncel fiyatını hemen söyleyelim. Coğrafyası da e, bakalım, coğrafyası da on altı T L'ymiş. on beş T L doksan dokuz kuruş. Yani on altı T L'ymiş coğrafya e, branş denemesi de. İçerisinde yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki var hepsinin. Daha sonra e, benim hocamdan bu sefer e, İlyas Hoca'nın matematik e, branş denemesini satın aldım. Zaten İlyas Hoca'dan oldukça memnunum. Hani e, bundan da gideceğim. Yani branş denemesi adına buradan da çözeceğim. E, soru bankalarım çünkü bitmeye yaklaştı zaten. Bundan devam edeceğim. Bunun da güncel fiyatı neymiş? Bakalım branş denemesi. Matematik branş denemesinin güncel fiyatı on iki T L seksen beş kuruşmuş. Bununla birlikte yine e, Türkçe Öznur Saat Yıldırım hocamızın e, branş denemesi de yine yirmi ikili denemesi. O da on altı T L'ymiş. Zaten dil bilgisini Öznur Hoca'dan dinleyeceğim. Baktığım kadarıyla hani onu beğendim. E, o da diğer kampta inşallah diyorum ve e, bu şekilde bu iki denemenin de fiyatını söylemiş olduk. Bunları da bir kenara kaldıralım şimdi. Şimdi geçelim. E, yargıdan da bir tane bir e, den, branş denemesi satın aldım tarih alanından. Tarih Hattı Hümayun e, isminde bir yargının branş denemesi. Bu branş denemesi Fevzi Piner'e, Fevzi Diner pardon, Fevzi Diner'e aitmiş. Bu branş denemesi bana çok zor geldi arkadaşlar. Bilmiyorum niye öyle oldum ama bazı sorular yani bayağı zordu ya. Yani bayağı zor sorular vardı içerisinde böyle. Yıldız attığım çok sorular oldu. Bir de böyle değişik tarzda sorular da vardı böyle farklı.
Böyle ilk defa duyduğum şeyler de vardı. E, ama hani yaptığım böyle güzel sorular da vardı. Öyle hani komple detay değildi de biraz daha böyle e, zorlayıcı tarzda bir branş denemesiydi. Hani e, mesela benim hocamınki biraz daha orta seviye, e, ortadan zora desem bu direkt zor bir branş denemesiydi. Hani böyle zor çözmek istiyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Fiyatı da biraz daha pahalıydı diğerlerinden diye hatırlıyorum. E, bu da yaklaşık hani yirmi T L'ye yakın bir fiyatı vardı. Şimdi geçelim e, Yargı'nın branş denemeleri. Bunlarda bir de coğrafya vardı fakat onu şu anda henüz bulamadım. E, hatırlarsanız onu da yine bir videomda bitirdiğimi söylemiştim, memnun kaldığımı. E, bir de bunların yanında coğrafyasını satın aldım. E, oldukça güzeller. Tarih, tarihini çözüyorum şimdi. Tarihi güzel. E, burada da böyle ekstra böyle bazı bilgiler var böyle hani hiç bilmediğim değişik tarzda. Bir de bunun yine güncellerini not aldım. Bu kitabın da güncellerini komple not aldım. Onları sizlerle çoğunu paylaştım zaten bu kitabın. E, belki bir, birkaç kısım kalmıştır paylaşmadım. Güncelleri de oldukça güzeldi vatandaşlık adına. E, bunların fiyatları zaten onar T L. Yani oldukça uygunlar. Bence bir şans verebilirsiniz. Hani, e, ilk böyle başlayacaksanız, branş denemesi hiç çözmediyseniz o, orta kolay tarzda branş denemeleriydi bence. Coğrafyasından da oldukça memnun kaldım bu arada. Onu bitirdim. E, bu da branş denemeleri de bu şekildeydi. Bunları zaten her yerden bulabilirsiniz diyorum ve şimdi öncelikle mantıklı bir hareket yapmak istiyorsanız, yani böyle ben sadece çıkmışları çözmek istiyorum. Böyle fi tarihinden kalmış soruları görmek istemiyorum. Hani az da para vermek istiyorum. Hangi çıkmışları almalıyım diye böyle kafası karışık olan varsa ben kesinlikle yedi iklimi öneririm. Ee, bunlar hiçbir şekilde sponsorlu değil arkadaşlar bu arada. Hani tamamen, e, kendi paramla aldım bunların hepsini. Ee, burada herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Çünkü, e, bence bana sorarsanız şu kara kutuları da aldım ben mesela. Bunlar da çok tavsiye edildiği için satın aldım ama o kadar eskiden kalmış sorular var ki ve çözümleri yok. Hani çözümsüz bir şekildeler. Hatta bazen cevap anahtarlarının bile ben yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Bazı cevap anahtarlarında, bazı sorularda böyle çok şüphede kaldığım yerler oldu. E, keşke çözümlü olsaydılar. Keşke böyle çözümlü bir anlatım olsaydı. Hani az da bir para değiller. otuz beş kırk T L civarındalar bunlar mesela. Ama, e, bunlar işte on beş T L'ye gayet bulabilirsiniz. Hatta daha uyguna da bulabilirsiniz. Bir de direkt K P S S'de çıkmış. Son işte iki bin sekizden iki bin on dokuz yılının son çıkmış sorularına kadar var. Hani hemen hemen, e, yeterli bir şekilde ve konularına göre böyle düzenlenmiş. İşte hani coğrafyada bütün dersler konularına göre düzenlenmiş ve fiyatı da oldukça uygun bunların. Hani bakacak olursak, e, bu on beş T L, bu en az otuz beş T L.
Ve çözümsüz ve çok eski sorular da var. Bunda yani son on yılın diyelim hadi soruları var. E, yani bir hani ben eski soruları da çözmek adına bunu aldım. Öyle ilk kaynak olarak bunu önermiyorum ama şunu kesinlikle öneriyorum. Hani bir tane çıkmışlar çözüp çözmek istiyorum derseniz direkt bence bunları alın. Bu seriyi alın. Bunun coğrafyası var, tarihi var, matematiği var, her dersi var, vatandaşlığı, Türkçesi de var. Türkçesini almadım, onu da alacağım. E, bu şekilde hazırlanmış şeyler ve fiyatları dediğim gibi oldukça uygun, on beş T L civarında bir fiyatları var. Hatta internetten bakın, daha uyguna da bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta bunların eğitim bilimleri de var. Eğitim bilimleri çıkmış, e, soruları da var. Ha, eğitim bilimlerinden böyle bu kara kutunun serisi de var. Ben biliyorum böyle parça parça ama onlar da çözümsüzmüş ve, e, arkadaşlarım söylediklerine kadar, söyledikleri kadarıyla yanlış, e, cevap, e, olanlar da var. Ben bunları, şu kara kutu serisini, bunları bitirdiniz diyelim, daha eski soruları görmek istiyorsanız öneririm. Yani hani böyle konularınızı tamamıyla hallettiyseniz çözüme ihtiyaç duymayanlara öneririm ama yine de hani sonuçta bu kadar para veriyoruz, bir çözümü olmalıydı. Çok eski, bin dokuz yüz seksen yedi miydi? seksen dokuzdan kalma sorular vardı yani. Hani yani bilemiyorum, siz bilirsiniz. Bunu, bunları siz bilirsiniz. Bunları kesin alın demem. Şimdi genel denemelere geldik. Genel denemelerde de ben, e, benim hocam, e, bu şey Altı Altın Yayın Evi'nden Altın Deneme diye bir deneme oluşturulmuş. İşte benim hocam yayınları var. Yedi İklim, Yargı olsun, Data olsun, e, birçok yayın evinin böyle, e, şeylerinden, birleşiminden oluşan denemeler. İkisi. Ben hem eğitim bilimlerini hem de şeyini aldım. G K G Y'sini aldım. Bunları birlikte çözeceğim. Hani bunu çözdükten sonra bunu çözüp, e, o şekilde bir hesaplama, e, yapmayı düşünüyorum. E, bu alanda. O, şunları henüz daha hiç açmadım. Bunları böyle sona doğru saklıyorum. Şöyle koparabiliyorsunuz bunları dergi gibi şöyle. Yani altışar tane var bu denemelerde de yine. Hem eğitim bilimleri var hem de bunların fiyatları yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı yirmi yedi T L civarındaydı tanesi. Bunlar da otuz T L'ye geliyor ortalama. Bakarsanız zaten görürsünüz. Biri yargının, biri de yedi iklimin, e, denemeleri. Şöyle. yedi iklimin fasikül fasikül yine denemeleri. İçerisinde cevap anahtarları da var. Çözümlü olan bir ayrı kitapçıkları var. Şu şekilde. Kitapçık kitapçık bunlar. E, bunun denemeleri de bu şekilde. Şeyleri, e, çözüm kitapçığı. Bir tane işte deneme sınavı var. Bir de çözüm kitapçığı var. Öyle diyelim. Şu şekilde. Bu birincisiydi. Birinci denemesinin şeyi.
Bir de arkadaşlar bence, e, şey yaparken, e, çok önemli bir detay var. Bunu atlanıyor bence. Evde deneme çözerken mutlaka zamanla çözün ve optik kullanın. Bu optiği ben internetten çıkarttım. E, K P S S optik yazınca zaten direkt çıkıyor. Oradan istediğiniz bir optiği çıktı alıp, e, bunlarla birlikte çözebilirsiniz. Çünkü optik doldurma süremiz de var. Hani, e, onu da es geçmeyelim. De otuz T L civarında, hadi yirmi dokuz buçuk vesaire yargıda. Bunlarda on on yirmi tane deneme var. Bunları sınava kadar, e, çözüp böyle her hafta bir tane deneme çözüyorum. Bir ya da iki tane deneme çözüyorum. Şu an yedi iklimdeyim. İşte sonra yargıya geçeceğim. Daha sonra en son bu altın denemeleri, e, çözmeyi düşünüyorum. Fiyatları da oldukça uygundu dediğim gibi. En, en, en azından dershane denemelerine göre oldukça uygun. Dediğim gibi yedi iklim, yargı ve bu altı altın deneme ile birlikte, e, inşallah bunlar hani yeterli olur diye düşünüyorum. Hem de dershanedeki denemeler de var. Şu anda biraz böyle bir kritik bir dönemdeyiz. Hani evden çalışmamız gerekiyor belli bir zaman. Dolayısıyla çalışmayı bırakmamamız lazım. Dershanenin yapacağı şeyi evde de hani yapabilmemiz lazım. E, bu denemeleri gerçekten size tavsiye ederim. En azından dershanede gidip bir tane denemeye on, on beş, yirmi lira istiyorlar şu anda vermektense hani bu tarz denemelerle evde kendiniz de, e, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunlarla beraber, denemelerle beraber de, e, videomuzu burada, e, noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir, e, video olmuştur. Branş denemesi çözmek ve genel denemeler çözmek bence çok önemli. Siz soru bankasında bir konuya ait yüzlerce soru çözüyorsunuz ama sonuçta sınavda önümüze konular, e, belirli oranlara bölünmüş şekilde geliyor. Hani sorudan diğerine geçtiğinizde konu değişiyor ve buna hazır olmanız lazım. Ve bence bunu sağlayan en güzel şeyler branş denemesi ve genel denemeler çözmek. Ve özellikle de çıkmış soruları mutlaka çözün. Es geçmeyin, sona bırakmayın. Çıkmışları bence şimdiden çözün diyorum. Konularınızı beraber götürürken bu videoda buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.